Ey Resulüm, eğer benim kullarım sana beni sorarlarsa de ki ben çok yakınım. Fe inni garib. Ben çok yakınım. Nasıl yakın Allah? Şah damarımızdan daha yakın Allah bize. Kalbimizden geçirdiğimiz fısıltıları dahi duyar Allah. Eğer siz iki kişiyseniz üçüncüsü Allah'tır. Siz dört kişiyseniz beşincisi Allah'tır. Ayet böyle diyor. Allah basar sıfatıyla daima sizinle beraberdir. Semi sıfatıyla sizinle beraberdir. Alim sıfatıyla devamlı sizinle beraberdir. Nerede ne oluyorsa hepsini bilir Allah. Görür, işitir. Dolayısıyla diyor ki ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garib. Eğer kullarım beni sana sorarlarsa onlara de ki ben çok yakınım. Aracılar bulmanıza, araya şefaatçiler koymanıza gerek yoktur. Direkt benden isteyin. Ne isteyecekseniz direkt benden isteyin. Yahu Allah şah damarımızdan yakınken ta dünyanın öbür ucundaki ya da Türkiye'nin öbür ucundaki adamdan niye medet umuyorsun? Allah diyor ki ben yakınım, yakın. İsteyeceğiniz zaman benden isteyin diyor. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garib ucibu daveti da'i izâ de'an. Dua eden dua ettiği zaman onun duasına icabet ederim diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Ucibu davete da'i izâ de'an fel yestecibu li vel yu'minu bi. O halde bana dua etsinler, bana yönelsinler ve bana iman etsinler diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Fel yestecibu li vel yu'minu bi leallekum yerşudun. Umulur ki doğru yolu bulmuş olurlar.